Bezle böyle.
Sercan sen Resul abine gel.
Acayip dolu adamlar.
Evet, şahane levrekler geldi. Şimdi kılçıksız yapacağız.
Ha, o da altı kilo dört yüzmüş.
O kadar sıra var ki adamlarda.
Ha?
Adamlar hiç beğenmiyorlar ki yok.
iki yüz elli.
Bana üç ay on tane verdi, araya adam koymuş.
Levrek, le, levrek kaç kilo?
Ertunç abicim kuşbaşı mı yapalım?
Levrek beş kilo.
dört kilo sekiz yüz elli gram dedi.
dört kilo sekiz yüz elli. Ya olsun, yok ya.
Gördün mü bayağı?
Ne altı lira ya? beş yüz liradan hesapla. iki lira. Yine sen bilirsin tamam.
Dükkan açık da olsa
Vermez ya beş yüz lira.
Tapuda ne yazıyor?
Ya ben sor. Ben bir sorayım. Böyle versiyonda olur.
Abi altı yüz.
Tamam sen o şeyi ver bana.
Tapuda
Diyor dört yüz lira diyor.
Ne yapma?
Hamza diyor.
Ha?
Hamza diyor dört yüz liradan versin diyor.
Yok abi ben nereden vereyim? altı yüz lira diyorum hala dört yüz liradan versin diyorsun.
He.
Yok ki levrek.
O o iki kiloluk levrekler olmuş kilosu beş lira toptan yerinde.
Piyasada yok. Zaten adam yarın verecek onu İbrahim abi.
Her neyse sen bize şey ver.
Minekop mu?
He.
Sercan'ım bir tane minekop çıkartır mısın?
He, onu içini sadece ayarla bana bir salatalık.
Tamam. Ertunç abi. Ya Ayhan abicim somon kolyesinin içinde.
Yani yılma bina güçlenir mi?
Resul abi sen seç bir tane oradan kendi gözüne göre.
Rakamsal olarak da biz de krediye falan başvurmaya çalışırız.
Veya kuşbaşı mı yapıyorsun Ertunç abicim?
Kuşbaşı.
Tamam. Bunu kavurma mı yapacağım, buğulama tarzı bir şey mi yapacağım?
Abi bunu buğulama yapacağım.
İstersen böyle küp küp keseyim. Bir balığı mesela bir parçayı dört parça falan yapayım.
Olur, ikiye böl. Çok da küçültme ama.
Bence de öyle yapalım yani. Sonuçta buğulama gibi oluyor.
He? Tamam mı?
Sıfır kılçık İsmail'cim.
Aynen abi. Şimdi ben hepsini alacağım abi.
Lütfen.
Tabii ki.
Ama ortadaki mi? Tartıyoruz.
Kaç Resul abi, sadece içini mi alayım?
Şimdi e, Ertunç abi şöyle keseyim mi?
beş kilo dokuz yüz kırk. He öyle.
Yes.
Tamam.
Bunu üçe böleyim istersen.
Aynen öyle.
Beş Tabii.
Sercan'ım bir su verir misin kardeşim?
Tamam, on.
İkili sadece sana zahmet.
Tamam. İsmail sen de o tahta
Su ver kardeşim oradan bana.
Bak gelene bak, gelene. Gelene bak. Sor bakalım ne balığı.
Minekop.
Bu yine kop balığı.
Yine kop mu? Onun kavurması güzel oluyor ya. Kuşbaşı yapınca. Yedik. Sen de yedin mi?
Ne kadar dedik? beş dokuz yüz değil mi?
Beş dokuz yüz abi.
Haberi senin boyun ama ya.
Böyle kılçıksız maya çok güzel oluyor. Vur çatalı ye ondan sonra.
Erçe buna mantar falan katıyor mu? Mantar, kapya biber.
Mantar katmadım geçen yaptım. Şimdi alırım. Kapya biber de atarım bu sefer.
Sarımsak da koy.
Ya mantarla çok karıştırmak istemiyorum balığı ya. O sotede iyi oluyor da.
O natural, natural yap o zaman.
Ha?
Natural yap. Abi hoş geldin.
Şey yok.
Aleykümselam abi.
Evet, karışmış oldu ama.
İçi soğuk şimdi yanına alırım ben. Ayhan abi şuradan çatalı versene bakalım ya.
Nasılsın abicim, iyisin? Çok şükür abi, ben de iyiyim. Levrek yapıyoruz değil mi abi? Kaç tane? Ayhan abi içeriden e, on bir levrekten üç tane çıkarsana bana.
Tam karşıda on bir diye yazıyor. İçinde kalkan var zaten kocaman.
Evet, bu şekilde löp löp levrek.
Aha. Çiçek.
Afiyet olsun abicim.
Çiçek.